Tabii organ nakli sözün bittiği yer derim ben her zaman. Bir hayata dokunuş, sihirli bir dokunuş yapıyorsunuz. Yani bir burun estetiği ameliyatı olabilirsiniz. Çok saygı duyuyorum ama çok özel bir alan. Veya bir guatr ameliyatı olabilirsiniz. Bu da özel bir şey. Ama hayat veya ölüm. Yani iki tercih, iki şey arasındasınız siz. Özellikle de karaciğer yetmezliği olan hastalarımızın diyaliz gibi bir şansları yok. Böbrek naklinde olduğu, böbrek yetmezliğinde olduğu gibi. Belli bir süreci var ve o süreç hızlı ilerleyebiliyor ve hastamızın başka hiçbir çaresi yok. Geri döndürülemez yere geldiği an biz mutlaka karaciğer nakli yapmak zorundayız. Neler oluyor? İnsanlar sosyal hayattan kopuyorlar. Yürüyemiyorlar, yemek yiyemiyorlar, şuurları yerinde olmuyor, zaman zaman şuur kayıpları oluyor. Yani sosyal yaşamlarını son derece kısıtlı ve ölümü bekler tarzda bir hale geliyorlar. Dolayısıyla organ nakli yaptığınız zaman siz işte o yetersiz olan karaciğer yerine yeterli bir karaciğer koyduğunuz zaman diğer organ sistemleri de kendine gelmeye başlıyor. Böbrekler daha iyi oluyor, kalbi daha iyi oluyor, akciğerleri daha iyi oluyor. Tamamen yeniden doğan bir insan gibi oluyor.